Merhaba arkadaşlar. Şimdi kalem yapma setimizi açtık.
Evet, bu seti açtık arkadaşlar. Bu şekilde kalemler yapacağız.
Evet ama şimdi gösteri yapacağız gerçeğini.
Evet. Her şeyi ayrı ayrı arkadaşlar. Parça parça bunlar.
Evet, şuraya koydum zaten.
Kalemin ucu.
Uç koyuldu.
Bunlar yapacağımız süsler var.
Süsler burada. Ben süsümü seçtiğimi.
Evet. Kalemlerin gövdeleri burada.
Evet.
Uçları burada.
Kapak zaten, şu kapakları koydum.
En üstte takılan süsler de burada.
Aa, kapıdan süsleri versene baba.
Evet, şöyle süslerimiz var.
Bak şuraya.
Şuraya koyalım görsünler.
Bazılarını da şuraya. Bazıları şurası.
Evet, şunu da gösterelim seti. Evet arkadaşlar, buraya Huriş boncuklarını falan koydu. Süsleri koydu.
Süslerini azıcık sığıyor ama hepsi sığmıyor.
Bunlar süslü içine her şey katma aletleri. Şu şekilde kalemimizi yerleştiriyoruz.
Tamam baba koy.
Kalemimizi yerleştirdikten sonra buradan içine süsleri akıtıyoruz.
Tamam koy.
Evet, elimle yap bakalım.
Şimdi biraz yerleştirelim.
Şöyle görsün mü arkadaşlar yaparken?
Önüme çevir, ben daha rahat yaparım.
Sonra mı göstereceğim? Hadi yap bakalım. Hangisinden süsleyeceksin?
Şu sim.
Bundan mı önce?
Evet.
Kırmızı sim gidiyor. Evet. Dökeyim mi Huriş?
Dök.
Evet, biraz kırmızı sim. Hepsini dökmedim. Az dök. Hepsini mi dökeyim?
Hepsini dök, hepsini. Daha var ya.
Hop. Hop, hepsi gitti.
Şimdi biraz boncuk.
At bakalım birkaç tane. Aferin.
Girmedi.
O zaman onu ayrı katacağız. Boncuk sığmadı arkadaşlar. Onu elimizle atalım.
Ama kat.
Evet.
Şunu kat.
Hı.
Ay. Pompon düştü. Neyse şunu alalım. Pompon da gitti.
Pompon gitti. Evet, sırada. Pompon eline de alabilirsin. Ondan istiyoruz.
Bunu da iyi.
Burada bir tane pompon düşmüş. Atayım mı?
At at.
Hop, pembe pompon gitti.
Ben tutmaya çalışırken o kaçtı da. Tek tek yedin.
Unicornlu bir tane unicornlu düşmüş sim. Atayım mı?
Tamam at.
Unicornlu sim de gitti.
Baba aç bir kapağını.
Şimdi bir tane yıldız sim. At bakalım boncuk. Evet, başka.
Biraz da bu sefer pembe.
Bir de kırmızı at.
Ay kaçıyor.
Oh.
Son kez sarı koyalım.
Evet.
Pembe boncuğu aldıktan sonra da işimiz bitiyor.
Attı. Bitti mi?
Son kez şu pomponu içeceğiz.
Tamam. Bittiyse burada kapağı var.
Dur bir dakika. Ay bir tane daha yeni koyayım. Tamam.
Tamam, bitti mi?
Tamam bitti.
Evet arkadaşlar, yerinden çıkarıyoruz bu şekilde. Burada kapağını da kapatıyoruz.
Pompon çok olmadı mı ya?
Yok, güzel oldu bence.
Ama çok oldu bak.
Sonra bunu açıp değiştirebiliyorsun Uyuş.
Aha.
Evet, sonra da biz ucunu hazırlamıştık. Bir saniye.
Şu mor istiyorum.
Bunu hangisi kalemle? Bu boş olan. Ben kalemini takmıştım arkadaşlar. Şöyle ucunda kalemi var. Sonra da bunu buraya takıyoruz. Evet, istediğimiz süsü de seçiyoruz. Hop. Evet, kalem. Tükenmez kalemimiz oldu süslü.
Boncuk da cıklıyor orada, ne yapıyorsunuz?
Evet, boncuklu ne yapıyorsunuz diyor. Ben de göreceğim diyor. Evet arkadaşlar, güzel bir etkinlik oyunu aslında. Ben sevdim.
Evet.
Kendi çocuğun süslediği kalemleriyle yazı yazabilir.
Bu araba videosuna gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bakın. Bubble tea. Ay.